Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kısaca kitaptan, kaynaklardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yorumlarda falan soruyorlar. Arkadaşlar 2018 müfredatı değiştikten sonra daha çok artık yoruma dayalı sorular geliyor. Hani sayısal hesaplama soruları artık pek gelmiyor. Yani 14'te 1 belki, yani 7'de 1 belki, yani TYT, AYT olarak düşünürsek 1 belki, bilemediniz 2. Bu da basit hesaplamalar gerektiriyor. İşte bölme, çarpma gibi şeyler. Daha çok işte karşılaştırma, yorum soruları geliyor. İşte kitapları buna göre seçmelisiniz. Yorum soruları ağırlıklı, farklı konunun farklı kısımlarıyla böyle sizi yoklayabilen kitaplar seçmelisiniz diyebiliriz. Bazı kitaplar var, evet, maalesef TYT kitabı olduğu halde böyle fazlaca sayısal hesaplama. Mesela öz kütle ile ilgili eskiden kalan bir adet. Eskiden çünkü onunla ilgili çok hesaplama soruları çözerdik. Artık onlar yok. Günde bir 150-200 civarında soru çözmelisiniz. Bunu da işte orantılı bir şekilde, hani kendi çalıştığınız derslere orantılı bir şekilde paylaştırmalısınız. Günde 3 ders idealdir. Evet, yavaş yavaş kaynağımız 3'te yayınlarının kaynakları güzel arkadaşlar. TYT'sinde, AYT'sinde tavsiye ederim. Hani bir anlaşmamız yok ama ben onlardan izin aldım. Kaynaklarımızı çözebilirsiniz hocam dediler. Yavaş yavaş denememize başlayabiliriz. Soru 1'e bakalım. Belki bu deneyi siz de yapmışsınızdır. Bir damlalık ile böyle bir bozuk para üzerine damlalar damlatıyoruz. Su damlatılmış burada. Şimdi buraya damlatılabilen tabii bir sınır var. En son damlayı damlattığımız anda buradan işte mesela bir delik açılmış gibi oluyor. Buradan veya herhangi başka bir yerden işte suyumuz taşıyor ve bu bombelik gidiyor. Bu neden olur? Daha çok nasıl damlatabiliriz? Bunu sormuşlar. Biliyorsunuz bu adezyon, kohezyonla ilgili bir durumdur. Yüzeydeki su moleküllerini içerideki su molekülleri çekerler. Onlara kuvvetler uygularlar. Biz buna ne diyoruz? Kohezyon diyoruz. İşte bu olay aslında daha çok kohezyondan kaynaklı bir olaydır. Kohezyon ne yapıyor? Yüzeyde bir gerilim oluşturuyor. Bu gerilime de biz ne diyoruz? Yüzey gerilimi diyoruz. İşte bu yüzey gerilimini acaba daha az mı olmalı, daha çok mu olmalı ki burada daha büyük bir, mesela şöyle bir bombe oluşturalım. Yani sayının daha fazla olması. Sıcaklığın artması acaba yüzey gerilimini ne yapar? Yüzey gerilimini arttırır mı, azaltır mı? Suya deterjan ilave etmek yüzey gerilimini acaba arttırır mı, azaltır mı? Burada mesela şundan bahsedebiliriz. Deterjan nerede kullanılıyor? Çamaşır makinesinde. Hem sıcaklığı arttırıyoruz hem de deterjan ekliyoruz. Su çamaşırlardaki kirlere nüfuz ediyor. Sıcak su, deterjanlı su nüfuz ediyor. Dolayısıyla o kirlerin sökülmesini sağlıyor. Suya tuz ilave etmek. Bunlardan acaba hangileri yüzey gerilimini arttırır, azaltır diye düşünmelisiniz arkadaşlar.
Soru 2'ye bakalım arkadaşlar. Bir drone ve bir tümsek ayna, bir optik sorusu olduğu ortada. Drone'un sola doğru işte gittiğini söylemişler. İşte görüntünün boyu ve yönü ne olur diye soruyorlar. Bir tümsek ayna deyince aklımıza ne gelecek? Arkadaşlar arabaların yan dikiz aynaları bir tümsek aynaya örnek verilebilir. Veya böyle kavşaklarda, otopark çıkışlarında, girişlerinde falan olan aynalar yine tümsek aynalara örnek verilebilir. Bunların örneklerini gösterelim mesela. Evet, çevrenizde de görmüşsünüzdür. Mesela bu şekilde büyük tümsek aynalar var. İçerisindeki mesela bir araba küçücük gözüküyor. Bir insan küçücük gözüküyor. Kocaman mesela binaları içine alabiliyor. Yani küçük gösterir ve geniş bir görüş alanı sağlar diyebiliriz. Arabanın yan aynası da veya işte arabanın altını yine böyle kontrol edilen aynalar da yine bu tümsek aynaya örnek olarak gösterilebilir. Arabaların yan dikiz aynaları da arkadaşlar belki görürsünüz, görmüşsünüzdür. Onlara da bakalım. Mesela bu arabanın yanındaki bir dikiz aynadır. Bakın uzaktaki arabayı küçücük gösteriyor. Minicik gösteriyor. Acaba araba yaklaştıkça ne olur? Araba bize yaklaştıkça daha da büyümez mi? Daha da büyür ve yanımızdan geçerken bütün aynayı kaplar mesela. Buna göre düşünmelisiniz. Evet, sorumuzda da drone tümsek aynaya yaklaşıyor. Yani arkamızdaki arabadayken arkamızdaki bir arabanın aynamıza yaklaşması gibi. Hani ışınlar çizerek çözmeye gerek yok. Tümsek ayna çok basittir. Acaba boyu ne olur? Mesela uzaklardayken odak uzaklığı işte şuralarda falan olsun. Odaktan yakında oluşur zaten her zaman. Uzaklardayken acaba yaklaşır mı? Ben bunu mesela anlatırken işte kendi görüntünüzü öpebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Eğer tümsek aynaya yaklaşırsanız kendi görüntünüzü öpebilirsiniz. Yani boyunuz, büyüklüğünüz hemen hemen aynı olur. Bu çukur ayna için de geçerli, düz ayna için de geçerli. Hareket yönü yani görüntü buradan, drone'un görüntüsü buradan acaba sağa doğru mu gider aynaya doğru yoksa sola doğru mu gider? Yine yaklaşırsanız kendinizi öpebilirsiniz diye aklınızda kalabilir. Soru 3'e bakalım. İşte hız, konum, zaman bunlar bize neyi hatırlatır? Hareket konusunu hatırlatır. Arkadaşlar konum zaman grafiğini görünce eğer hata yapmak istemiyorsanız şöyle bir sayı doğrusu çizebilirsiniz. Sıfırı burada olan veya daha solda olan olabilir. Sıfırdan başlamış artı x, artı 2x, artı 3x diye gitmiş. Artı yön sağ taraf bu şekilde gitmiş diyebilirsiniz. Şurası mesela artı x olsun, 2x olsun. İşte şuraya eksi x, eksi 2x gibi değerler de verebilirsiniz. İlk konum, konum zaman grafiği cismin hangi anda nerede olduğunu gösterir. 0. saniyede 0 konumunda, yani burada. İşte t anında bakın burada 2x konumunda. Buraya gelmiş. 2t anında 4x konumunda. Mesela şurası buraya gelmiş. Böyle düşünebilirsiniz. Sonra 4x'ten 5x'e 6x'e doğru gitmeye iş. Şimdi hızın büyüklüğü. Biz biliyoruz ki hız vektörel bir büyüklüktür. Yer değiştirme bölü zaman ile bulunur. Buna benzer sürat de vardı hatırlarsanız. Sürat, günlük hayatta kullandığımız hız diye kullandığımız her şey aslında sürattir. Yol bölü zaman. Bir cismin, bir hareketlinin aldığı yol bölü zamanla bulunur. Burada hız dediği için buna düşüp bakmalısınız. Peki yer değiştirme nedir? İlk konumdan Son konuma çizilen vektördür. Şimdi mesela sporcunun koşarken sahip olduğu hızın büyüklüğü. Koşma durumundaki yer değiştirmesine bakın. 0'dan 4x'e gitmiş. 0'dan 4x'e şöyle bir vektör çizebilirsiniz. Tabii ki büyüklüğü 4x'tir. Bölü geçen süre. Geçen süre ne? Burada belli. 2t. Aynı şekilde yürürkenki hızını da buradan bulabilirsiniz. 4'ten 5'e 6'ya gitmiş. Yani 2x yer değiştirmesi olmuş. Buna göre bunu çözebiliriz. 0-6t aralığındaki ortalama hız. Ortalama hız da yine aynı bağıntıdan bulunur. Ve ortalama delta x toplam yer değiştirme bölü zaman. Yani zaman yerine 6 yazarız. Delta x yerine de ilk konum 0, son konum bu. Bunu yazarız. Sporcunun yürürken ve koşarken sahip olduğu hızların yönleri sorulmuş. Yön nasıl bulunur? Sayı doğrusunda eğer sağa doğru gidiyorsan artı yönde gidiyorsun demektir. Sola doğru gidiyorsan eksi yönde gidiyorsun demektir. Konum zaman grafiğinde eğer konumun yukarı doğru mesela 0, 2x bu şekilde artıyorsa artı yöne gidiyorsun demektir. Çünkü yukarısı artıdır. Eğer şu y ekseninin aşağısını çizersek burası da eksidir. Bu tarafa doğru gidiyorsan o zaman da eksi yöne gidiyorsun demektir diyebilirsiniz. Bunlar çok mantıklı şeyler, ezbere şeyler, bilgilerle bazen yanlış yapılabiliyor. Onlara hiç girmeyin arkadaşlar. Soru 4'e bakalım. Soruyu okuyun arkadaşlar. Ben de biraz anlatayım. Şimdi burada sorulan şeyin basınç olduğunu görüyoruz. Basınç, sıvılarda basınç nasıl bulunur? P eşittir H çarpı D çarpı G ile bulunur. K'daki ve L'deki son durumda L işte buraya geliyor. İşte K burası. <clears throat> Basınçların nasıl değişeceğini, işte karşılaştırma, değişiklik nasıl olur sorusu. Şimdi biz biliyoruz ki sıvının öz kütlesinde ve yerçekimi ivmesinde değişiklik olmaz. Ama biz burada H'a bakmalıyız, derinliğe bakmalıyız. Yani L'nin derinliği ve K'nın derinliği nasıl değişecektir? Şimdi bunu da kaldırma kuvveti kurallarından bulabiliriz. Bakın burada ikisini de kaldıran bir kaldırma kuvvetimiz var. F kaldırma. İkisini birlikte kaldırıyor. Paranın ağırlığı ve buzun ağırlığı. İkisi birlikte. F kaldırma eşittir G para artı G buz diye yazabilirsiniz. Şimdi burada ise L'ye etkeden kaldırma kuvveti yine buzu kaldırabilecek kadar. G buz kadardır. Çünkü yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. G buz. Fakat paraya etkeden kaldırma kuvveti onun ağırlığından küçüktür. F kaldırma G para küçüktür G parada. Yani kaldırma kuvvetimiz azalmış oluyor. İlk başta ikisini de kaldırabilirken artık kaldıramıyor. Kaldırma kuvvetinin formülünü hatırlayalım. Arşimed'in bulduğu V batan çarpı D sıvı çarpı G. Kaldırma kuvveti azalıyorsa hangisi azaldı? Yer çekimi azalmadı. Sıvının öz kütlesi de azalmadı. V batan azalmadı. Bir sıvının içerisine batan hacim azalır ise o sıvının şu H mesafesi, yüksekliği nasıl değişir? Mesela serçe parmağını batırdın. Böyle mi? Mesela bardaktaki su daha çok yükselir. Dört parmağını da batırdığında mı daha çok yükselir? V batan. V batandan yararlanarak bu H'ı yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu zaten şuradaki HL'yi yorumlamak daha kolaydır.
Üzerine bir cisim koyduğumuz zaman daha derinde olur yoksa koymadığımız zaman daha derinde olur. L noktasının basıncı nasıl değişir diye buradan yorum yapabilirsiniz. Soru 5'e bakalım. Bir elektrik sorusu olduğu görülüyor. Soruyu okuyun arkadaşlar. Diyor ki burada şu kırmızı kablo pilin artı kutbuna bağlanmıştır diyor. Siyah kablo da pilin eksi kutbuna bağlanmış. İki pil birbirine bu şekilde bağlanmışlar. Su, iyonize olmuş su. Şimdi suyun içerisine mesela bir tuz atarsanız burada tuzlu su elektriği güzelce iletir. Yani burada artı yüklü ve eksi yüklü iyonlar bulunur. Dolayısıyla artılar da eksiler de hareket edecektir burada. Elektrik akımı nasıl gerçekleşir? Hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle bir lamba ve şöyle bir pil olduğunu düşünelim veya üreteç olduğunu düşünelim. Biz biliyoruz ki akım artıdan eksiye doğru gidecektir. Ama elektronlar bunun tam tersi yönde gidecektir. Elektronlar tam tersi yönde hareket eder. Eksi yükler eksiden artıya doğru giderler. Peki suyun içerisinde nasıl bir hareket olur? Onu da size bırakalım. Evet, akımın yönü nedir? Tam A noktasındaki buradaki artılar eksiler nereye doğru giderler? Akımı devam ettirecek şekilde hareket gerçekleşir. Soru 6'ya bakın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir kuvvet, itme olayları ve soruda bize sorulan iş. Diyor ki hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmıştır? Evet. Fizikteki iş olayını kuvvet çarpı yol ile bulabiliyorduk. Burada yol önemli. Şimdi kuvvet mesela sağa doğruysa yolun da ya sağa doğru olması gerekiyor ya da sola doğru olması gerekiyor. Yukarıya aşağıya olan yollar bizim işi sıfırlar. Eğer kuvvetle yol aynı yönlüyse yapılan iş artıdır, enerjiyi artırır. Bu cisme bir enerji katar. Eğer kuvvet ile yol zıt yönlüyse yapılan iş eksidir. Bunun mekanik enerjisini azaltır. Evet, buna göre çözüm yapılabilir. Evet, hangilerinde iş yapılmıştır? Yani bu kuvvet iş yapmıştır. F1 iş yapmıştır, F2 iş yapmıştır, F3 iş yapmıştır diye soruluyor. Kuvvet olmalı, yol olmalı. Kuvvetle yolun aynı doğrultuda olması gerekiyor. Tabii burada illaki hani aynı doğrultuda olacak, bileşen de aynı doğrultuda olabilir. Mesela diyelim ki kuvvetimiz böyle ama yolumuz böyle. Kuvvetin o yönde bir bileşeni olduğu için mesela sağa doğru Fx, yukarıya doğru Fy diye kuvvetimizin o yönde bir bileşeni olduğu için bununla bu çarpılarak da yine iş bulunabilir. Yani Fx kuvvetin Fx'i bileşeni iş yapar, Fy bileşeni ise iş yapmaz deriz. Güzel. Buna göre çözüm yapılabilir. Soru 7'ye bakalım. Sesle ilgili, ses dalgasıyla ilgili bir soru arkadaşlar.
Şurada ilk başta hava varmış. Şu aralıkta hava varmış. Hoparlörden çıkan ses bu hava aracılığıyla yukarıya çarpıyor. Buraya bir basınç oluşturuyor. Bunlara bir kuvvet uyguluyor. Enerjisini buraya getiriyor. Bunların yükselmesine neden oluyor. Fakat burada hava yok. Bu havayı vakumlamışlar, çekmişler. Hava olmayınca bunlarda bir hareket gözlenmemiş. Hareketsiz kalmış. Bununla ilgili bir soru soruluyor. Biliyorsunuz ses dalgaları mekanik dalgalardır. Mesela uzayda üretemeyiz. Mesela uzayda bağırsak, iki taşı birbirine vursak, gitar çalsak falan bunların hiçbirisinde ses üretemeyiz. Onun için de mesela biz uzaydaki seslerden yalıtılmış gibiyizdir. Yani dünyamıza güneşin, güneşteki patlamaların, diğer yıldızların, diğer gezegenlerin falan sesleri bize gelmiyor mesela. Bu da güzel bir olay. Bununla ilgili soru arkadaşlar cevabınızı bekliyor. Cevaplarımız da bunlar. 1 Bursa, Adana, Edirne, 4 Ceyhan, Ceyhan, 6 Bursa, 7 Edirne. Acaba yanlış yaptığımız soru var mı? Varsa neden yanlış yaptık? Önemli olan bunlara odaklanmak arkadaşlar. Doğru yaptıklarımız da hani tesadüfen yaptığımız veya test tekniğiyle yaptığımız falan varsa onlara da iyi bir analiz yapmalıyız. Peki kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.